Selamlar canlar. Bugün size 3 tane frikik taktiği vereceğim. Öncelikle ölü yaprak ile başlayalım. Öncelikle ekranda gördüğünüz gibi konumlanın. Sonrasında ekranda gördüğünüz çizgi gibi parmağımızı orta hızda hareket ettirelim. Ama vuruşun ölü yaprak olabilmesi için parmağımızı oyuncu şutu vurana kadar ekrandan çekmememiz gerekiyor canlar. Ayrıca eğer oyuncunuzda ölü yaprak vuruşu özelliği yoksa düz mantık ölü yaprak atamaz. Şimdi baraj altından vurmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi konumlandıktan sonra ekrandaki ok gibi parmağınızı hareket ettirin. İşte gol olan bir örnek. Şimdi ise uzaktan füze yollayacağız canlar. Yine ekranda gördüğünüz gibi konumlanıp ekrandaki ok gibi parmağınızı ortadan bir yüksek hızda hareket ettiriyorsunuz. İşte sizin için gol olan bir örnek. Bu vuruşlar ile rakibinizi darmadağın edebilirsiniz.